Bence en çok göz ardı ettiğimiz organımız, aynı zamanda en büyük organımız. Deri. Organ denince akla kalp gibi tek bir yerde bulunan yapılar gelse de iki metrekare genişliğindeki ve üç buçuk kilo ağırlığındaki derimiz kütle ve alan bakımından diğer bütün organlarımızdan çok daha büyük ve derimiz tabakalı yapısı sayesinde çok farklı görevleri yerine getirebiliyor. Mesela en dıştaki epidermis tabakası tıpkı telefonlarımızdaki gibi bir su bariyeri sağlıyor. Melanin sayesinde bizi güneşin mor ötesi ışınlarından koruyor ve kemiklerimizi güçlendiren D vitaminini sentezliyor. Onun altındaki dermis tabakası kolajen dokuyla vücudumuza direnç kazandırıyor. İçindeki damarlar sayesinde vücut sıcaklığımızı sabit tutuyor. Dokunma, acı ve sıcak gibi hisleri sağlıyor. Ter ve deri yağı salgılıyor. Onun da altındaki hipodermis ise enerji depoluyor, iç dokuları yastık gibi koruyor ve derimizi kas ve kemiklere bağlıyor. Derinize sahip çıkın. O çok değerli.